Merhaba arkadaşlar, Şan Risk Bey'le Enerji Programı Risk TR'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle en sevdiğim, çok oynamak istediğim oyun Doom'u oynayacağız. Ben bunu bayağı bir oynadım fakat sonra bazı hatalar gereği, bazı şeylerden dolayı New Game yapmak zorunda kaldım. Şimdi gene New Game yapacağım. Oyunu bazı şeyler biliyorum yani. Orada söyleyeyim yani. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın bu arada. Yorum atmayı da unutmayın. Size bir şey soracağım. Korku oyunu korku videosu çekmiyorsanız yorumlarda belirtin bu arada. Onu da söyleyeyim. Bazı korku oyunlarım var da yükleyeceğim işte. İnternet sıfırlanınca, kota sıfırlanınca.
They are rage, brutal, without mercy. But you will be worse.
O kötü, tehlikeli, sen vakası, sen bunu götürden sağlarsın diyor.
You will until it is done.
Sikti bile hiç yerdim diyor. Ha? Sen sikersin belasını diyor. <laughs> Bayağı şey diyor, sen sikersin belasını diyor. Kafana takma. İşte ilk başta böyle başlıyor. Başta böyle başlıyor. 30 FPS şu an. Sonra adam tanımıyor yani. <laughs> Baba karısı olsa sıkar kafasına gider. Ne hızlı koşuyor. Ne güzel. <clears throat> Ne güzel silah. Bu arada söyleyeyim, bazı kasma durumlar olur. Bazı yerlerde kasabilir çünkü bunu optimizasyon kısaca söyleyeyim, ayarlarını yapamadım. Optimizasyonu yapamadım. Heh. Söylemem, konuşamıyorum artık.
We have to contain this.
Onu burada tutmalıyız diyor. Ben bazı çevirilerini hatırlıyorum. Oynanış videolarını izlemiştim bile. Bunu almadan önce. Cehennem, vay anasını. İşte biz. Bakışı. Aman Allah'ım, Doom. Nasıl kirli? Her şey kapalı. Bu offline diyor. No signal. Bu arada şu an hastayım bu arada. Söyleyeyim. <coughs>
Of the demonic invasion until the Resop satellite is brought back online.
Ne dediğini anlamıyorum. Yani ne yalan söyleyeyim, ne dediğini anlamıyorum.
Welcome. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both.
Siktir lan diye bir atıyor. Abi bu oyunda hikaye falan anlatmıyor yani. Kısaca söyleyeyim, hikaye falan anlatmıyor. Gerek yok yani, anasını satayım. Herkes abicim oyun şu. Vur adam vur. Vur baba vur. Vur anasını. Coştur anasını satayım tarzı yani. Anasını ağlattı yani. Milletin o tarzı. İşte baba silahımız. Ve adam böyle uçuyor. Kapı kaldırıyor. Vay. Gel lan.
Demonic presence at unsafe levels.
Gel lan.
Lockdown in effect.
İşte açılmıyor. Her silah. Gel buraya. Sikikler. Siz bana vuruyorsunuz demek. Gelin buraya. Siz ananı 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 kaç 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 kaç. Bu oyunda öldüğüm çok nadir görülmüştür. Fakat belamın verilmesi çok sıkça görülür.
Demonic presence at unsafe levels.
Ve bu oyun eski hiç kendini bozmamış ve gene can toplama sistemiyle devam ediyor.
Lockdown in effect.
Doom 3'ü oynamıştım çünkü. 1 ve 2'yi de Doom 3'ün özel versiyonu. Doom 3'ün özel versiyonu onunla beraber gelmişti. Onunla beraber gelmişti. Benim konsolda vardı. Neyse hadi devam edelim. Hadi. Her anam be. Hadi vur anam vur. Hadi. Daha nerede var? Vur, vur anam vur.
Demonic presence at unsafe levels.
Ne vur?
Lockdown in effect.
O konuşan da ne diyor biliyor musunuz kısaca? Söyleyeyim. Şey diyor. Canavar nerede böyle? Nerede ya bu? Canavar yok. Ha? Bitti şu an.
Demonic presence Lockdown disengaged.
Heh, açıldı kapı. Gel bakalım. Şöyle bazı çevirmeler hatırlıyorum orada. Yani gene onu söyleyeyim de. Açıl. <coughs>
It cannot be allowed to leave this place.
Ne?
He will.
Onu burada tutmalıyız. Her şeyi mahveder diyor.
I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand.
Heh, konuş abi.
Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes.
Heh.
But it was worth the risk, I assure you.
Kapalı çeneni. İşte ben buradayım. Buradayım. Ah. Bana gaz veriyor. Bir de video çektim için gaz geliyor. Adam düştü. Düş düş bitmiyor. Bir de anasını satayım. Anasını satayım. Aa, gene tutturamadım. Tamam. Bak, bu arada söyleyeyim, mermi depomuzu, yani şu mermiyi 20 güçlerine güçlerine 10 olarak çıkarabiliyoruz. Canımız da 25-25 artıyor. Kalkanımız da 25-25. <clears throat> Bir bölümde sonra onları vermeye başlıyor. Bak, upgrade oynuyor yani, silah bile, silah özellikleri, her silah kendine ait iki özelliği var işte. Bir tane sadece, o da bunun süper, bu elimizdeki silah süper versiyonu, süper. Adından belli yani, süper shotgun. Böyle konuşayım çok boş geçmesin diye saçma sapan konular açmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten biri yoruma yazmış. Yorumda belirtmiş, alay ediyor. Vay ana, aa, ne kadar güzel diyordu. Hiç like yok atmış. Kuzenim öyle dedi. Pardon, kuzenim diyorum. Kuzenim diyorum. Omega, Omega demişti. Omega demişti. Omega çok. Hadi. Abi neredeler? Ay söylemesi ayıp değil. Neredeyse? Yok, söylemesi ayıp değil. Öyle yani. Adam oldu mu? Yamultuyor. Adam canavar bükücü.
Hadi gel bakalım gel. Ha. Ha, açıldı. Bitti. Tamamdır. Blue Key lazımmış. <clears throat> Saat kaç? Dur oldu be. Hadi bakalım. Al al. <clears throat> Anasını satayım, al her şeyi al, her bok al. Her şeyi alıyorsun. Yürü. Ölmen gerek. Çok birikince ne oluyor acaba? Ne oluyor ya? Doom 1 ve 2'de de vardı bu anahtar toplama olayı. Bu oyun daha çok şey olmuş ama bence daha çok 1 ya da 2'nin gelişmiş versiyonu. Ki büyük ihtimalle birin gelişmiş versiyonu çünkü 2 dünyada geçiyor. Evet öyle. Dünyada geçiyor. Doom'un dünyada geçen ilk ve tek oyunu. Gel bakayım. Ya buralarda bir yerde silah, güçlü silah özelliği verme şeyi vardır. Robotu. Nerede? Gel. Gel sen. Gel utanma ya gel. Gel buraya. Gel. Hacı ne bağırdınız ya? Ha siz ne bağırdınız ya? Şurada bir şey var diyor. Neyse. Hey, sakin ol. Calm down. Neyse. <clears throat> Neyse biz devam edelim dostum hadi. Aha. Zırh upgrade'i. Şimdi bakacağız zaten ne verecek acaba. Ne yapabiliriz? Bunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz. Do. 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 Peki. Şimdi harita daha çok güzel. Ne olacak da? Gözükse gözükse ne gözükür? Gözükecek. Gözükecek de ne gözükecek?
Gel bakalım. Mermi bitiyor. Olamaz. Herkesi yumrukla ağzını dağıtmalıyız. Herkesi süper güçlerimizle yamultmamız gerek. Usta canavar bükücü ileri. Evet, ben öyle diyorum. Usta canavar bükücü. Çünkü öyle canavar büküyor. Canavarı yamultuyor. Ya gel buraya, mermi bitecek. Amına mermi bitti. Ya mermi bitiyor. Mermi bitiyor. Bitiyor. Şunuz. O aslında gizli bir yer. Easter egg bir yer. Nereden açılıyordu ya? Nereden açılıyordu bu? Ha, buydu galiba. Bu bir tane videosunu izlemiştim. Orada ne var? Bu var. Doom'un eski haritası. <laughs> Elimizdeki bu grafikte silahla bu grafikte bir şey oynamak çok saçma. Güzel yapmışlar yani. <laughs> Güzel yapmışlar. İşte benim başka bir versiyonu. Şey gibi olmuş. Bir tane zombi oyunu vardı. Onun haritaya yapma şey gibi. Neyse yürü. Bir sır bulundu. <coughs> Bu aslında. Hadi devam edelim. Aha gel. Aha da bu. En sevdiğim şeyi alacağım. Bunu. Çok seviyorum bunu. Bomba bu. Gelin bakalım. Yes. Arkadaşlar çok yavaş doluyor. Çok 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 çok. Bir yerde de heykelcik vardı. Bize benzeyen bir heykelcik. Bu da gözüküyor mu acaba? Gözük. Gözük. Niye? Gözük. Ama niye gözük? Ben böyle böyle devam edeceğim herhalde, gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Ha? Ha gel. Nereye kaçıyor? Ha? Nereye kaçıyor? Ha arkadaşım sen nereye kaçıyorsun? Gel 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 gel, senin belanı. Senin belanı.
Gel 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 gel. Senin kafanı gözünü yararım. Böyle düzgün cevap ver. Ben sana 15 kuvvetinin katının. Yalarım. Müziğe bak. Du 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 du. Biri bana vurdu. Nereden? Buradan. Ama bu adamlar normal 3 milyon katı daha zor oluyorlar. Ha. Böyle 5 defa böyle yapınca ödül veriyordu da galiba daha açılmamış. Abi almıyoruz zaten. Yamultuyoruz bir güzel. Şu an low health diyor. Oh. Gel. Gel gel. Gel. Gel de sen de gel. Eğer var ya bu mikrofon şu an sesi almıyorsa ben küfür ederim. Ağır ağır küfür ederim. Gel. Eğer ses geliyorsa onu söyleyeyim yani bayağı böyle küfür ederim. Hay diye çünkü yarım saat, bir saat, 2 saat video çekiyorsun, bir nokta kaydedemiş. Kaydetti diyor. Etmemiş.
Welcome to the USA.
100 kere kontrol etsin olmuyor.
Now 212,000 free days.
Ha bu arada söyleyeyim, her bölüm bitiminde videoyu bitireceğim. Ve şu an video bitti. Şu an bölüm bitti. Yani neyse yani bölüm burada bitti. Burada bitirelim biz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.